Adam nerede, adam nerede?
Artık yeter. Adam kaç tane hainlik yedi lan?
Adamı söyle bana.
Yemedi iftira kalmadı adamın lan.
Ya kimin yüzünden?
Ya bırak ya.
Bak. Bana patronun yerini söyle bana.
Biraz bahçeye gitsin. Bana mı diyorsun?
Sana diyorum.
Ulan bilsem zaten adamı durdururdum ben.
Adam şehirden gitti diyorum, yerini söylemiyor.
Adamla hani yüz yüze konuşmuştun?
Adam gitti gitti. Tamam son kez konuştuk, malikane verdi bana yüzüğü, al git dedi.
He? Niye durdurmadın?
Bir sus, telefon çalıyor.
Ne oluyor?
Tamam konuş.
Alo. Buyurun patron.
Aha al. Ne dedi patron?
Hallettiniz mi? Aldın mı yüzüğü?
Ne dedi patron?
Senin patron değil oğlum, o başkası.
Nasıl?
Oğlum bu benim şahsi meselem kendim. Sen mi aldın şimdi yüzüğü?
Yüzük bende.
Tamam, ne yapacaksın yüzüğü? Ne karar verdin?
Burayı bırakamam. Fadıl babamın emaneti burası. Patron yok ama patronsuz da buranın da bir önemi yok şu an. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum Davut abi, bilmiyorum.
Ne yapacağız Tony?
Patron kim? Patronumun arkasından iş mi yaptınız?
Şu yüzüğü bir çıkarsana. Şu yüzüğü bir çıkarsana.
Doğruyu söyle.
Bir sakin ol, sakin ol.
He?
Çıkar şu yüzüğü bir cebinden.
Bunu sana mı vereyim he?
Bir dakika.
Bunu sana nasıl vereyim ben he?
Al bu yüzüğü götüne sokuyorsun.
Fadıl abim gitti, o gitmez. Ona güvendim. Bırakmaz beni, bırakmaz. Baba dedim ya ben. Baba dedim gitmez ki. Nasıl gitsin? Bırakmaz beni. Bırakmaz.
Alo.
Alo patron.
Evet.
Her şeyi bırakmışsın patron.
Neyi bırakmışım?
Malikaneyi, çocukları. Her şeyi patron, her şeyi.
Bırakmayayım da ne yapayım oğlum? Ha?
Fadıl abiden sonra beni sen kolladın patron. Nasıl bırakırsın? Davayı nasıl bırakırsın patron? Biz beraber savaştık.
Bak bu işler tamam mı?
Beraber savaştık.
Bekle. Bunlar bak. Tamam mı? Olayların asıl yüzü budur. Ben artık insanlardan sıkıldım. Bir hafta falan kafamı dinleyeceğim. Buralarda zaten artık beni görmeyeceksiniz. Tamam. Ben Tony'ye bir emanet verdim. Yanında Davut vardı. Aldım mı emanet? Artık ben yokum. Ha, belki derler ki bu şehirden mi Seyfullah Delioğlu geçti derler. Bilirsin.
Patron. Ölecek gibi konuşuyorsun patron. Sanki son konuşmanmış gibi. Söyle patron. Derin devlet darlıyorsa söyle.
Oğlum bak olaylar hem şehir içi, bak olaylar hem şehir içi hem şehir dışı, tamam.
Toplayayım geleyim herkesi.
Hani kafamı dinlemeye ihtiyacım var.
Tamam, tamam patron.
Anlatabiliyor muyum? Kafam bunaldı benim. Hani son 2 haftadan beri doğru düzgün yemek de yemiyorum ben evlat. Hakkını helal et Luis. Bu zamana kadar seni evladım gibi gördüm.
Helal olsun babam.
Hani Fadıl'ın büyük emanetisin sen.
Hayda.
Tamam.
Oğlum lan.
Ya şunu demeden geçmeyeyim. Fadıl bir emanetten bahsederdi ya.
Evet patron.
Davut'a. O emanet neydi biliyor musun?
Neydi patron?
Sendin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa.
Jilet Fadıl'ın bir hikayesi vardı.
Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yaz.
O bitti.
Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek biz özdeşmek işi.
Ama Delioğlu hikayesi böyle bitmeyecek abi.
En önden arz edeceğim her sesimden fark edeceğim yaşlandım.
Biz senin kanını taşıyorsak, biz burada savaşıyorsak ben bu hikayeyi devam ettireceğim.
Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak.
Senin istediğin şeyler senin istediklerin olacak abi.
Senin yandığında daha fazla yanan insanları duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar...
Ben ne yapayım abi bu yüzü abi? Siz olmadıktan sonra, Luis'in tutunacak dalı olmadıktan sonra ne yapsın bu çocuk abi? Ne yapsın? Adem nerede? Nerede Adem abi? Nerede benim kardeşlerim abi? Nerede benim dalım?
Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Abim. Çıksam mezardan desen ki abi kardeşim buradayım de ya.
Alkışlara kandık. Böyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık.
Seyfullah amcamız da gitti.
Bir hayalin gözlerinde saklı.
Her şeyi bıraktığını, artık yapamadığını,
Ne gider var ne beklenen yer onlardan artık. Hep utangaçlar kışında kaldık.
bu derin devletle tek başına halledeceğini söyledi.
Alkışlara kandık. Böyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık.
Aynısını yaklaşık bir yıl önce, 1,5 yıl önce babam da söyledi.
Bir hayalin gözlerinde saklı. Ne gider var ne beklenen yer onlardan artık. Evde var yerlerine aşk.
Nerede babam abi? Nerede?
Avunduğun her şey sahte rotasyon.
Bu Seyfullah patronumun yüzüğü.
Geri geride kalmış. İşlediğim bir yaşamda utandığım korkular var.
Onu bulduğum zaman, onu gördüğüm zaman bu yüzüğü ona takdim edeceğim.
Gönlümü vermişken damlıyorken bir altı. Mutsuzluk sende artık ondan beni nereden vicdanlarını.
Başınızı eğmeyin.
Başta kalmaya o vardı isyan sayılır.
Silin o gözlerinizdeki yaşları.
Bir anne vedasıdır gerçek hicran tarafı.
Biz bu davayı yürüteceğiz.
Kazanmak yerine kaybedenim insan kadar.
Gerekirse uyumayacağız.
Koca mahalle sarhoşum mahallenin ortasında.
Gerekirse durmayacağız.
Dünyanın tam ortasında.
Biz bize bunu yaşatanların eceli olacağız. Şimdi kaldırın kafalarınızı. Bu davada, bu savaşta hep beraber olacağız oğlum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa. Yoksulun merhameti Gasp, elinde saz hep beklemiş, gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğim, ben sesimden fark edeceğim.